Beyinsiz bir canlı yaşayabilir mi? Beyinsiz bir canlının yaşaması bilimsel açıdan oldukça karmaşık bir konudur ve bu durum canlının türüne ve yaşam fonksiyonlarına bağlı olarak değişir. Beyin, merkezi sinir sisteminin kontrol merkezi olarak kabul edilir ve davranışlar, hareketler, duygular ve hayati işlevlerin düzenlenmesinde kritik bir rol oynar. Ancak bazı organizmalar beyin olmaksızın da hayatlarını sürdürebilir. Öncelikle beyinsiz yaşam formu deyince akla gelen ilk örneklerden biri hidra ve denizanası gibi basit deniz canlılarıdır. Bu organizmaların merkezi bir sinir sistemi veya beyinleri yoktur. Bunun yerine sinir ağları adı verilen basit bir sinir sistemi yapısına sahiptirler. Sinir ağları çevresel uyarılara tepki vermelerini ve temel hayatta kalma fonksiyonlarını yerine getirmelerini sağlar. Örneğin, denizanaları kas hareketleriyle suda hareket eder ve avlarını basit reflekslerle yakalarlar. Bu canlılar karmaşık sinirsel kontrol gerektiren davranışlar sergilemezler ve beyin olmaksızın yaşamlarını sürdürebilirler. Beyin olmadan yaşamını sürdüren bir başka ilginç örnek ise deniz yıldızıdır. Deniz yıldızlarının merkezi bir beyni yoktur, ancak her kolunda bulunan sinir halkaları sayesinde avlarını bulabilir ve yer değiştirebilirler. Bu sinir sistemleri deniz yıldızının kolunu kaybettiğinde bile hareket etmeye devam edebilmesine olanak tanır. Beyin olmadan yaşayabilen bir diğer canlı türü de yassı solucanlar veya planaryalardır. Bu canlılar merkezi bir beyne sahip olmamakla birlikte iki küçük sinir kümesi ve sinir ağları sayesinde çevresel uyarılara yanıt verebilirler. Özellikle dikkat çekici olan planaryaların vücutlarının herhangi bir yerinden yeniden büyüyebilme yetenekleridir. Kesildiğinde iki ayrı planarya meydana gelebilir ve bu da merkezi bir beynin varlığı olmadan bile karmaşık yaşam süreçlerinin sürdürülebileceğini gösterir. Ancak karmaşık beyin yapısına sahip olan memeliler için durum oldukça farklıdır. Memeliler, sinir sisteminin merkezi kontrolü için beyine ihtiyaç duyarlar. Beyin, duyusal bilgilerin işlenmesi, öğrenme, hafıza ve motor kontrol gibi karmaşık görevleri yerine getirir. Beyinsiz bir memelinin yaşaması neredeyse imkansızdır çünkü temel hayati işlevler bile bu organın kontrolündedir. Örneğin, insanlar için beyin olmadan yaşam mümkün değildir. Beyin, kalp atışını, solunumu ve diğer hayati fonksiyonları düzenleyen omurilikle birlikte çalışır. İnsan beyninin zarar görmesi veya işlevini yitirmesi genellikle hayati fonksiyonların durmasına yol açar. Sonuç olarak bazı basit organizmalar beyin olmadan yaşayabilirken karmaşık organizmalar için bu mümkün değildir. Beynin yokluğu veya işlevsizliği özellikle karmaşık hayvanlar ve insanlar için yaşamı sürdürebilmeyi neredeyse imkansız hale getirir.